Herkese merhabalar arkadaşlar. 128. sorumuzdayız. Bakalım sorumuza. 9 Eylül Pazartesi ve 24 Eylül Salı günleri de dahil olmak üzere, şu dahilin bir altını çizelim. Bu 16 gün içerisinde 4 etkinlik düzenlenecektir. Bu etkinliklerin ikisi hafta içi, diğer ikisi ise hafta sonu olacağına göre etkinlik günleri kaç farklı biçimde seçilebilir? Burada ikiyi bir sayıyla bir de yazıyla yazmışız. Yanlışlık olmuş, takılmayalım oraya. Haftanın günlerini bir yazarsak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve de pazar şeklinde. 9 Eylül'den başlıyordu. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kolaylık olması için bunları yazıyorum soruyu daha rahat anlayabilelim diye. 20, 21, 22, 23 ve son olarak 24. 16 günü belirledik. 4 etkinlik düzenlenecek demişti. İkisinin hafta içi, ikisinin de hafta sonu olmasını istiyor. Hafta sonu günlerim bunlar. Geri kalan günler ise hafta içi günleri. Yani ben şu kısımdan 2 gün, bu kısımdan da yine 2 gün seçebiliyorum. Hafta içine bakarsak 12 gün var. 2 tanesini seçebilirim. Yani 12'nin ikili kombinasyonu çarpı diyorum. 4 tane hafta sonu günüm var. Oradan da 4'ün ikilisi gelir. 12'nin ikilisinden 12 çarpı 11 bölü 2, o da eşittir 66 olur. 4'ün ikilisinden de 4 çarpı 3 bölü 2'den eşittir 6 olur. Buradan da sorumuzun cevabı 66 çarpı 6'dan 396'ya eşit olmuş olur. Yani 4 etkinlik günümüz 396 farklı biçimde seçilebiliyormuş. Çok güzel bir soruydu. Sıradaki soruda görüşmek üzere.